Merhaba arkadaşlar. Bugün Süper bir Part iki. Ay Süper bir Part iki demişim, pardon. Backrooms Part iki. Ama bu sefer çıkış oluyor tabii ki de. Hemen gidelim. Küçük. Bir dakika, pardon, karıştırdım arkadaşlar. Arkadaşlar ee, normalde biliyorsunuz ki Backrooms'un ee, şeyini çek. Bu arada hastayım, pardon. Sesim değişik çıktığı için. Normalde <clears throat> çekmiştim Backrooms'u. Ama şu anda çıkışı göstereceğim. Bazı e, Süper bir oynayanlar bilmiyor. Söyleyeyim. Ben de o yüzden göstereceğim arkadaşlar. Yakında da fazla fazla videolar gelecek. Hmm. Şudum. Kutu gel buraya. Kutu. Sıkıntılıyım. Bir. Evet, size için özür diliyorum. Şu an biraz odaklanmam lazım bu kutuyu yerine koymak için. Koydum. Hayır. Hayır, gitme. Gitme gitme. <laughs> Ya hayır ya. E ben de kutusuz gireceğim. Mecbur arkadaşlar kutusuz gireceğim. Bismillah. Bir sonraki videomuz ne olsun onu da siz belirtin, yorumlara yazarsınız. Düşünüyorum. Ah be. Arkadaşlar bu arada karakterim nasıl? Normalde kedi kafası vardı. Kedi kafasına ima bir olmadığı için takamıyorum. Ya arkadaş. Arkadaşlar ya. Ben başka bir kutu alacağım. Toplar bir çıkın. Başka bir kutu.
Bu arada birazdan e, hesabımı göstereceğim hatta. Hesabımın nasıl? Hemen gösteriyorum. Şimdi burada böyle futbol şapkası bilmem bunlar var. Şu ima bir gözlükleri falan var. Bunlar paralı olduğu için alamadım. Şu kedi kafası var. Bunlar var. Vücuda gelince ee, şöyle pelerinki var. Balon altın. Boks eldiveni. Bunlar sonra kası vücut, kaplumbağa, kaplumbağa kabuğu, şişman vücut. E, ayılara gelince burada hepsi var. Kozmik de var. Sadece pandayı paralı olduğu için anlamadım. Oyunda para yatırmadım yani. Burada gene kozmiğim var. Bu arada kozmik shop'ta nadiren çıkıyor. Ben de bu nadirliği yakaladım. Hani zar zor da olsa. Bulut, toz, bir de minik ayı var. Çok boş yaptık ya. Ya. Şengör sen uğurlu geldin. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü biliyorsunuz ki abone ve like önemli. En son tahminim çok az abone vardı. Çünkü daha yeni geliyor zaten. Abone olun. Bu arada biliyorsunuz ki e, yarın okullar üç ders. Yani bizde üç ders. Okula gidecek misiniz? Gitmeyecek misiniz? Bu arada buradaki gizemi biliyor muydunuz? Bu da çok aklımda taş. Ne kadar sap, şapşal bir insanım ya. Şapşalım. Hadi. Yapacağım bu sefer. Yapamadım. Aa, arkadaşım yapın.
Galiba en arkadaşlar e, diğer videolarımı izlemediyseniz e, kanalıma gidip izleyebilirsiniz. Hele şükür girebildik. Şimdi buranın çıkışını gösteriyorum. Şimdi buranın çıkışını gösteriyorum. Burada bir yazımız var şöyle. Bak şuradan gidelim. Şuradan hemen gidiyoruz buradan. No bir şeyler yazıyor. Nasıl sen de ben kaçarım. Ee, hemen durun. Şurayı göstereyim. Burada bir tane e, ilizimiz var bizim. Buraya gidiyorsunuz. Burada şöyle şeyler var. Buradan bu tarafa gidiyorsunuz. Bu tarafa, bu tarafa. Ve burada Bing Bong Backrooms yazıyor. Buradan atladığınız, atladığınızda ise normal dünyaya gelmiş oluyorsunuz. Arkadaşlar bir de Backrooms'ta gizli bir kutu var. Onu göstermedim. İçinden de şu çıkıyor. Hemen gösteriyorum. Bakın şu çıkıyor. Bu videomuzda bu kadar olsun. Bay bay.